Antik insanların gözlemledikleri en devasa, en şiddetli hava olaylarından olan fırtınaları çiğlerine, yaşam enerjilerine ya da canlarına benzetmelerinin nedeni neydi? Merhaba, ben Dr. İbrahim Çerçi. Kuşadası'ndaki kliniğimde kişileri tamamen geleneksel yöntemlerle tedavi eden bir tıp doktoruyum. Bu ve bir seri videomda sizlere geleneksel yöntemlerle hastaları tedavi ederken kullandığımız ana ilke ve kavramları anlatacağım. İlk olarak chi kavramından bahsetmek istiyorum. Günümüzde son derece popüler bir kavram ya da birçok yerde geçen chi kavramı nedir? Chi kavramı öncelikle daha çok uzak doğu kültürlerinde geçen bir kavramdır. Günümüzde çağdaş isimlendirmelerde buna yaşam enerjisi, hayat enerjisi gibi isimler de verilir. Bizim Türk ve İslam kültürüne bakıldığında ise daha çok yaşam enerjisine ya da çiğ'ye can olarak isimlendirilir. Bizim açımızdan baktığımızda canımız nedir? Antik dönemden beri bu kavramı insanların incelediğinde ilk başta özellikle vücutlarını ya da benliklerini etkileyen, tam olarak tanımlayamadıkları görünmez bir şeyin olduğunu farkına varmış insanlar. Nedir? Kanları, vücut sıvıları, etleri, kemikleri dışında bir şeyler insanların fiziksel ve ruhsal olarak etkiliyormuş. Bunu akılda tutmuşlar. Daha sonrasında Qi'nin ya da canın ikinci özelliği olan öngörülememezlik vardır. Nedir öngörülemezlik? Kişilerin belli durumlarına baktıklarında hastalık halinde ummadıkları şekilde yaşamaz artık ya da iyileşmez denilen hastalıkların yaşadığını ve iyileştiğini, gayet iyi bu insana çok da zarar verilemez dedikleri bazı hastaların ya da kişilerin ani şekilde kötüleştiğini ve hayattan koptuğunu ya da ciddi hastalık durumuna yakalandıklarını fark etmişler ve sonrasında Qi'nin görünmezliğinin dışında öngörülememezlik özelliğini de vermişler. Onun dışında çok ciddi derecede hastalık ya da sakatlık durumlarında kişilerin hayata devasa derece tutunmalarını ya da kişilerden ummadıkları şekilde devasa işleri başardıklarını da gördükten sonra bu kavramın muazzam bir güce sahip olduğunu karar vermişler. Bizim açımızda baktığımızda chi kavramının antik dönemden bu yana 3 temel özelliğinin ön plana çıktığını özetleyebiliriz. 1. Görünmez. 2. Öngörülemez. 3. Devasa bir güce sahiptir. Nedir? Bir fırtınaya baktığınızda ya da bir hortuma baktığınızda dönmekte olan ya da girdap çizen birçok malzemeyi görürsünüz. Toz, toprak, eşyalar, ağaçlar, yapraklar, birçok şey vardır. Ama fırtına nedir? Fırtına ne orada savrulan toz toprak, ne orada savrulan ağaçtır, eşyalardır. Fırtına onların bir arada durmasıdır. Bu bakımdan insanlar da fırtınadaki ya da hortumdaki enerjiyi chi olarak adlandırmıştır. Çi'nin ya da canın geleneksel tıpta, özellikle de akupunkturda nasıl kullanıldığına gelirsek, antik çağlardan beri bu chi kavramı tanımlandıktan sonra insanda bunun nasıl yönlendirilebileceği, bu devasa gücün kişiye ruhsal ve fiziksel manada zarar verirden nasıl yarar verir, iyileştirici olur, hatta birçok yapılamaz denilen işi yapılabilir hale getirilebilirin yöntemlerini de bulmuşlar. Özellikle vücudumuzdaki 360 tane akupunktur meridyen noktası ve 115 tane Master Tank optik etkili akupunktur noktası bu çiğnin ıslah edilmesinde ve iyileştirilmesinde bizim pratik uygulamalarımızın temelini oluşturur.